Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçılar Derneği verilerine göre iki bin on sekiz yılında Türkiye'de yedi yüz elli ton atık pil toplandı. Hemen birimin altını çizdik. bir kilogram atık pilden, burada kilogram vermiş, dikkat ettim. beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram civa ayrışmakta. Buna göre iki bin on sekiz yılında ayrıştırılan civanın ton cinsinden bilimsel gösterimi nedir? Öncelikle şuna bakalım. Hemen bir orantı kuruyorum. bir kilogramda beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram kadar civa geldiyse yedi yüz elli tonu bin ile çarparsanız eğer kilogramın çevirmiş olursunuz. Bu da yedi yüz elli bin kilogram yapar. yedi yüz elli bin kilogramda kaç kilogram civa gelir? Hemen içler dışlar çarpımı yaptık. yetmiş beş çarpı on üzeri dört çarpı beş çarpı on üzeri eksi dört dediğimizde bize gelen yanıtımız üç yüz yetmiş beş kilogram olacaktır. Ancak bu kilogram ton dediği için hemen bine böldük. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş ton. Fakat bilimsel gösterim diyor. O yüzden basamağımı bir basamak büyüttüm. Kuvvetimi ise bir basamak küçülttüm ve Adana olarak cevabımızı verdik. Tabloda dört yüz metre koşusuna katılmış dört sporcunun yarışı kaç saniyede koştuğu çözümlenmiş olarak verilmiştir. O zaman çözümlenmiş olarak verilenleri normal sayıya çevirelim. Esma onlar basamağında dört, birlerde yedi, onda birlerde bir, yüzde birlerde sekiz. Yani kırk yedi tam yüzde on sekiz. Rana onlar basamağında beş, birler sıfır, onda birler sıfır, yüzde birler üç. Ayşenur onlar dört, birler yedi, onda birler iki, yüzde birler yedi. Öykü ise onlar beş, birler üç, onda birler altı, yüzde birler sekiz olarak geldi. En kısa sürede bitiren Esma birinci. İkinci Ayşenur, üçüncü Rana, dördüncü de Öykü. Ne soruyor? En kısa sürede bitirenin birinci olduğu bilindiğine göre üçüncü olan kim? Bakıyorum üçüncü olan kim? Rana.